-150 kodunda çıktığını ama 420 metreye kadar da orada işçi kardeşlerimizin çalıştığını biliyoruz. Olay 3'ü 10 geçe civarında oluyor ve ondan önceki monitoringler tespit edilen metan gazı seviyelerini ve diğer zararlı gazların seviyelerine herhangi bir sıkıntı olmadığını gösteriyor. Ondan daha önce. Ama saat 3'ü 10 geçeden sonra herhangi bir metan gazı patlaması yok. Herhangi bir işçi kardeşlerimizi tahrip edebilecek bir darbe yok. Grizu ile alakalı herhangi bir facia söz konusu değil. Ama karbondioksit ve karbonmonoksit zehirlenmesiyle karşı karşıyayız. Şu anda içinde bulunduğumuz durum sıkıntılı bir durum. Ama ben bütün ekip arkadaşlarımızla beraber özellikle buradayız ve her birimizin sükunetle bu çalışmaları yürütmesi gerekiyor. Amacımız oradaki işçi kardeşlerimizin canlı olarak çıkartılmasıdır. Dediğim gibi bu arada kaybettiklerimizin de olduğunu söylemem lazım. Sayın Başbakanımız yarınki Arnavutluk ziyaretini iptal etmişlerdir. Ve kendileri de yarın buraya bir şekliyle inşallah ziyaret etmeyi düşünmektedirler. Bunu da kamuoyuyla paylaşmamıza fayda var diye düşünüyorum. Arkadaşlar yaklaşık 1,5-2 saat içerisinde tekrar sizlerle beraber burada olacağız. Belli açıklamalar yapacağız. Belli rakamları vermemiz o zaman daha da doğru olacak. Arkadaşlar bu ciddi bir iş. Her birimizin ailesinin ve içinde bulunduğu canı ilgilendiren bir husus. Her birimizin de bu sorumluluk içerisinde davranmasının doğru olacağı kanaatindeyim. Şu ana kadar burada bulunan bütün milletvekili arkadaşlarımızın iktidarıyla, muhalefetiyle, bakan yardımcılarımızın, ilgili kamu ve özel sektöre sahip bütün arkadaşlarımızın tek bir hedefi var. O da yanlıştır, bunların üzerine durmuyorum. Ama şu anki derdimiz rakam meselesi değil. Doğru müdahale etmek ve doğruları sizlerle beraber paylaşmak. Bakın her şeyi şeffaf olarak sizlerle paylaşacağız diyorum. Bunun yani yıllardan beri yaptığımız özellikle kamuoyuyla şeffaf paylaşmayı en fazla burada yapmamız lazım. Ama tek şartımız var, doğru şeyleri paylaşmamız lazım. O yüzden siz acele etmeyin, biz acele edelim ve işçi kardeşlerimizle alakalı kriz masamız var. O masada her şeyi değerlendirelim ve siz de bir saat içerisinde, yaklaşık 1,5 saat içerisinde yeniden bu bilgilendirme, değerlendirme toplantımızı tekrar yapmış olalım.
Netleşmiş olacak mı 3 saat içerisinde peki?
Şimdi sabaha kadar bir süreçten bahsediyoruz. Her şey netleşmiş olmaz 1,5 saate kadar. Ama tekraren söylüyorum, zaman aleyhimize işlediği için çok hızlıca o kardeşlerimizi oradan çıkartmamız lazım.